Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Necis şeyler bahsine devam ediyoruz. Ve minha lebenu hayyin la yu'kel lahmuhu gayri ademi. Necis şeylerden birisi de insan haricinde eti yenmeyen hayvanlar. Bu hayvanların sütleri necistir. Yani bir hayvanın eti yenmiyorsa sütü de yenmez, içilmez. Anlaşıldı mı? Etle süt aynıdır. Ancak insan bunda müstesnadır. İnsan da eti yenmeyen bir hayvandır ama sütü şeydir, helaldir, temizdir. Helaldir meselesi ayrı, temizdir. Her temiz yenir demek değil. Bu süt temizdir. Necis değil. Çocuk içebilir, küçük çocuk, ama çocuk olmayan büyük olmaz. Yani insan eti yiyecek değildir. Dolayısıyla o da yiyecek kısmından değil. Ama necis değil. Kalu el Hanefiyetu kalu, Hanefiler dedi ki bi taharetil elban kulliha. Bütün sütler min hayyin ve meytin, mekulin ve gayri mekulin. Ölü olsun, ölü olmasın, diri olsun, eti yenir olsun, yenmez olsun. Sütlerin hepsi temizdir dedi. İlla lebenel hınzir. Ancak domuz sütü müstesna. O necis aynıdır. Fe innehu necisun fi hayatihi ve ba'de mematihi. Çünkü hayatında da necis, ölümünden sonra da necistir. Hanefiler burada biraz daha genişler. Ve minha ramadun necisil müteharrik bin nar ve duhanuhu. Necis ateşle yandığında onun şeyi külü necistir. Dumanı da necistir. Yani bir necis yakıldığında ondan çıkan duman ve onun külü de necistir. Genel hüküm budur. Ancak Hanefiler burada muhaliftir. El Hanefiyetu kalu bi taharetima. Hanefiler dedi ikisi de temizdir. Ve keza ma iza saren necis turaben min gayri harkin fe innehu yatur. Necis olan şey yakmadan toprağa dönüşürse istihale olmuş olduğu için o da temizdir dediler. Şimdi bu nerede oluyor? Mesela şey gibi, tezek gibi filan da bu gibi şeylerin yakılmasında bazı burada önemlidir yani.
Ve minha sekril maye. Sıvı halde sarhoşluk verici şeyler. Sıvı sarhoşluk verici şeyler. Sıvı demesi der ki mesela bazı otlar filan olabilir. Mesela içer aklı götürür, sarhoş eder. Onlar temizdir. İşte dedi ki her temiz, her temiz demek yenir demek değil. Necis, her necis yenmez. Ama her temiz yenir diye bir şey yoktur. Şimdi bu sarhoşluk veren şeylerin sıvı halde olanları necistir. Sevan kâne mâkhûzen min asîril ineb ev kâne neqî'a zebîbin ev neqî'a tebrin ev gayre zalik. Bu ister üzüm suyundan yapılsın, ister ineb yani yaş üzümün suyundan, ister kuru üzümün neki'inden yapılsın, böyle kaynatıp ondan elde ediliyor olsun. İster hurmadan, ister gayri maddeden olsun. Sarhoşluk verici olduğunda o sıvılar necistir aynı zamanda. İçilmesinin haramlığından başka bir de necistirler. Yani pis eder üstü. لأن Allah Teala kad semmel hamra recisen. Ricsen. Çünkü Allah Teala hamra, şaraba rics dedi. İnnehu ricsun. Tamam mı? Ve rics fil urfi en necis. Rics lügatta necis manasındadır. Pis diyor yani. Ama kevnu kulli muskirin mai'in hamran, ama her sarhoşluk verici sıvı nesnenin hamr olması ise, yani şimdi bu hamr için Allah rics dedi. Hamrın haricindeki şeylere niye aynı hükmü teşmil ediyorsunuz denirse, dedi o da felima ravahu Müslim min kavli sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'dan Müslim'in şu naklettiği hadise binaen kullu muskirin hamrun, her müskir hamrdır ve kullu muskirin haramun, her müskir haramdır. Şimdi mesele şuradan çıkıyor. Burada bir bilgi vereyim. Hamr kelimesi lügatta şaraptır. Yani üzümden yapılan, içkilerin üzümden yapılanına hamr deniyor şey olarak örfen, örfi manada. Tamam mı? Şimdi ayet-i kerimede hamr ona rislenmiş ve o haram edilmiş. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. Tamam mı? Bak burada.
Şimdi böyle olunca biri dese ki haram olan hamırdır. Bütün içkileri haram etmedi. Tamam. Şimdi burada şimdi iki nokta var bunun cevabında. Birincisi, hamr lügat itibariyle, tamam mı? Yani lügaten vad itibariyle aslında aklı örten şey demektir. Baş örtüsüne de humur denir de kadınların başını örttüğü şeylere. Himar denir mesela. Bu şey hamr aklı örttüğü için ona hamr deniyor. Fakat bu kelime örfen sonra şaraba özellikle kullanılır olmuş. Şimdi bu ayette lügatı kastediyorsa innemel hamru dediğinde aklı örten her şey dahildir. Tamam. Ama örfi mana olursa orada en içkilerin içinde en kıymetlisi hamrdır. Allah-u Teala onun üzerinden söyledi. Muradı da diğerleri de onun muradı oluyor. Onu hepsini kastediyor veyahut da kıyasla sabit oluyor. Yani şeyin neydi? Hamrın haramlığının illeti iskardır, sarhoşluk verme. Olay bu hangi şeyde bulunursa o da hamra kıyas ediliyor. Tamam. Şimdi neticede ister bu lügaten bütün hepsine şamildir de. İstersen örfi manadadır, diğeri kıyasla sabittir de. Veyahut da hadisin hükmüyle ki hadis zaten kıyasa da artık burada hacet bırakmıyor veyahut da Resulullah o kıyası ifade etmiş oluyor. Şu dediğimiz hadiste. Kullu muskirin hamrun. Her sarhoşluk veren şey hamırdır demesi buradan ileri geliyor. Tamam mı? Yani örfi manada şarap kullanılınca her müskire şamildir diyor. Resulullah yani ya ifade etti ki burada Allah hamr derken muradı bütün müskirattır. Beyan etmiş olduğunu, tamam mı? Veyahut da diğer müskirler de buna dahildir. İstersen de ki o hamrdır, o da kıyasla sabit olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu zaten açıkça beyan etmiş oluyor. Tamam. Dolayısıyla bütün sarhoşluk veren şeylerin haram olduğunda ihtilaf yoktur. Sadece hangi noktadan çıkıyor bu? Hangi delille buna ulaşıyoruz? Burada farklılık var. Bunun amelde bir farkı var mı? Amele bir fark yapıyor mu? Bazı farkları yapıyorlar şeyde bazı alimler. Şimdi hamr Doğrudan şarap olunca onun hakkında nas olur da diğeri hadisle sabit olursa veya şeyle kıyasla sabit olursa had cezasında sarhoşluk haddi var ya, iskar haddinde fark olur. Şöyle ki o bazı alimler diyor eğer şaraptan bir yudum içse sarhoş olsa olmasa 80 değneği yer. Ama şarabın gayrısında sarhoş olduğunda 80 değnek yer. Anlaşıldı mı? Ha, sarhoş olmazsa helaldir anlamında değil. Tazir cezası verilir. Ama had cezası, iskar haddi o 80 değneğe ulaşmaz. Anlaşıldı mı? Böyle bir fark bazıları yapmışlar. Şimdi bunları niye anlattım? Şu hadis anlaşılsın diye. Şimdi hamrı içki diye çevirdiğinde hadisin anlamı anlaşılmaz. Kullu müskirin hamrun. Her sarhoşluk veren şey içkidir denmez. Anlaşıldı mı? Hamrı burada söylemesi sebebi örfen şeyde kullanılıyordu o. Şarap hakkında kullanıyor. Bununla ilgili hadisi şerifte bir sahabenin rivayetinde diyor ki bu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. Bu ayet nazil olduğunda hani o zaman onu ayet tebliğ edildiğinde bütün sahabe terk ettiler şeyi. Hepsini döktüler. Yalnız dedi o vakit Enes de Allah alem ravisi, o da hatta tam o sırada ayet tebliğ edilirken sakilik yapıyormuş şeyde. Dedi vallahi o ayeti işittiğinde ne kadeh burada yerde olan onu alıp ağzına götürmedi. Ağzında olan daha bir yudum içmedi. Aynında bıraktılar diyor. Bir emirle ha Medine sokakları şarap döküldü. Böyle şarap gidiyor. Şey aktı. İşte diyor ayet geldiğinde o vakit Medine'de şarap yoktu. Öyle üzümün şarabını herkes bulamaz ki. Arpadan filan şeyden ondan içiyorlar. Hamr zaten yoktu diyor. Tamam mı? Bu da gösteriyor ki hamr yani burada bütün müskirat için kullanılmış. Kullu muskirin hamrun ve kullu muskirin haramun. Her müskir hamrdır, her müskir haramdır. Bu hadise binaen şarap madem Allah rics dedi, o da necis manasındadır. O halde necistir. Fıkhi ciheti de budur. Yani fıkhi ciheti derken orada tabii manevi başka pislikleri de var. Ama madem ki kelam-ı ilahide ona pis dedi, biz onu pis sayarız fıkıh cihetinden de. Diğer müskirat da bu hadiste binaen ona tabidir. Ve innama hakeme şari'u bi necasetil muskiril mâye.
Şari yani Allahu Teala sıvı olan müskirin necasetiyle hükmetti. Ancak fevka tahrimi şurbihi, yani haram içmesinin haramlığının üzerine, yani içmesi haramdır demedi sadece, üzerine bir de pistir diye hükmetti. Bunun sebebi tenfiren ve taglizan ve zecren anil iktirabin minhu. Ta ki ondan nefret, tiksinti uyandırsın, nehide şiddet göstersin, daha yoğun bir nehi yapmış olsun tagliz için ve ona yaklaşmaktan uzak tutsun diye. Zecresin, menesin. Çünkü pis olan şeyden tiksinirsin, daha ziyade kaçınırsın ve ona yaklaşmazsın. İşte hamra içkiye böyle muamele edin diye onu göstermek için pisliğini ifade etti ve pisliğiyle hükmetti. Şimdi burayla şurayla şeyimiz bitti. Necis olan şeyler bahsi bitti. Burada mezheplerin teferruattaki tafsilleriyle beraber okuduk. Kısaca bir toparlayalım. Sayılan burada necis olan şeyler tafsile girmeden ortak noktalar nedir? Mücmeli aklımızda toparlansın. Bir insan hariç tabi burada insanın durumu farklıdır. Her birinde tek tek söylemeyelim. Kara hayvanlarının ölüsü. Kara hayvanlarının ölüsü, kanı akanlar tabi, böyle sinek gibi ufak değil. Bunlar necistir. Deniz hayvanlarının ölüsü temizdir. Ölünün cüzleri, ölünün cüzlerinde hayatın arız olduğu cüzleri, bunlar necistir genel itibariyle. Ve ondan çıkan kan gibi, şey gibi, tükrük gibi, salya gibi şeyler, süttür, diğerleridir, yumurtadır. Bunlar necistir genel itibarıyla. Ondan sonra köpek ve hınzır ve onlardan doğanlar necistir. Köpeğin tabii Şafii'de necisül ayn, Hanbel'de, Malik'te temiz, Hanefi'de yalnız ağzı pis, kendisi temizdir. Ondan sonra bütün kanlar necistir ancak dalak ve ciğer hariç.
Kusuntu kusuntu da necistir, o daha ileride. Önce irinler, bu irinler böyle yaralardan çıkan, hastalıkla çıkan sular, bunlar necistir. Böyle akan şeyler. Canlıların şeyi fadulatı, yani idrarları, dışkıları, bu tarz atıkları, artıkları, bunlar şeydir. İdrar dışkıları necistir. Bunun içinde bazı mezhepler eti yenen hayvanları ayırt etmiştiler. Ondan sonra insanın olsun hayvanın olsun menisi, vedisi, mezisi, bunlar necistir. Sadece Şafii meniyi temiz sayıyordu. Diğerleri necis saydı. Kusuntu ve mide suları, bunlar necistir. Bozulmuş, fasit olmuş yumurta necistir. Fakat mezheplerin burada fasitlik nedir? Burada ihtilafları vardır. Neye bozulmuş diyorlar. Ondan sonra canlıdan yani ölüsü necis olan canlılar, ki buradan balığı dışarı çıkarmış olduk, su hayvanlarını. Bunlardan hayattayken kopan parçalar, kopan cüzler necistir. Ancak böyle hayatın olmadığı şeyler, yündür, şeydir, kıldır da, tüydür filan da bunlar müstesnadır. Ve bugün de son okuduğumuz eti yenmeyen hayvanların sütleri, bunlar Hanefi hariç. Hanefi de temizdir. Gerçi bak yenir değil ha, tekrar altını çiziyorum, yanlış anlaşılmasın. Eti yenmeyenin sütü de içilmez. Eti yenmeyen hayvanın sütü Hanefi temiz sayıyor. Ama yenmez. Diğerleri necis sayıyorlar. Necis yakıldığında onun dumanı ve külü necistir. Hanefi hariç, Hanefi temiz saydı. Ve sıvı sarhoşluk verici şeyler, müskirat, bunlar necistir. Genel hükümler bunlar. Burada kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.